Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bugünkü dersimizde de yine ilgili parçalar üzerindeki özelliklerle devam edeceğiz. Özelliklerin detayları ile ilgili. Şimdi arkadaşlar e, sol taraftaki şu kısımdaki özelliklerden e, OK tıkladığımızdaki özelliklerden bahsettik. Hepsinden ne işe yaradığı ile ilgili geçen derslerden bir izleyip devam ediyorsanız. Şimdi arkadaşlar şu sağ tarafa bakacak olursanız belli başlı alanlar var gördüğünüz gibi işte. İlgili listeler var. Burada bir yüzlerce, beş yüzler, binlerce böyle parça kodunuz olabilir. Şimdi buradaki alanlar ne işe yarıyor? Mesela şuradaki üç çizgiye tıkladığınız zaman arkadaşlar ilk e, butona işte location buton, menülerin e, şeylerin işte küçük büyük gözükmesini, işte en üst tarafta büyük gözüksün diyebilirsiniz. Az önceki sağ taraftaki butonlarımız şuraya geldi mesela, işte gördüğünüz gibi şuraya yukarı geldi. Ama işte sağ tarafa yasla dedim ben. Bu şekilde varsayılan geldiği için böyle devam ediyoruz. Siz isterseniz dediğim gibi üst tarafa da yaslayabilirsiniz. Bu e, gizli olan sütunlarınız varsa ya da gözükmesini istemediğiniz bir sütunlarınız varsa onları gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada e, açılmış olan bir sürü sütunlarınız var gördüğünüz gibi görüyorsunuz. İşte tikli olanlar gözüken olan, gözükenler, tikli olmayanlar gözükmeyenler. Mesela ben şunları da tikleyeceğim. Buradaki custom dediğimiz işte geçen derslerde ne bildiğiniz gibi işte e, sütun oluşturma özelliklerinden bahsetmiştim. Nasıl oluşturacağımızla ilgili. Yani onları şey yapıyoruz. Yani buradaki sütunların zaten yeterince hepsi yeterli oluyor. Yani o kadar şey yoktur diye düşünüyorum yani. Yeni bir sütun oluşturduysanız yani oradaki işte şu custom ikinci sütununuz, üçüncü sütununuz işte şeklinde gösterebilirsiniz. Mesela şimdi OK diyorum ben buna. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi şuraya e, iki tane sütun geldi. Minimum ve e, doldurma e, seviyesi diye. Bu minimum arkadaşlar iki bin beş yüz askeri stok seviyenizi gösteriyor şuradaki. Bu fill e, level dediği de şuradaki beş yüz adet onu gösteriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi geçen derslerde ben şöyle bir şey söylemiştim. Şuradaki e, M O Q'nun ne anlama geldiğini ben çözemedim demiştim. Onu araştırdım, baktım, öğrendim onu da. O işte şuradaki e, tedarikçiye minimum sipariş adetini belirttiğimiz alanmış arkadaşlar. Yani işte şu bin yazdıysak oradaki her tedarikçiye sipariş açılırken otomatik adetin gelmesini istediğimiz e, özelliğin şeyin kısaltma şeyimiz büyük harflere kısaltmasıymış arkadaşlar. Yani oymuş bu. Mesela şimdi burada ilgili alanları göstermek istemediğiniz bazı alanlar vardır. Mesela ben şimdi buraya show column'dan gizlemek istiyorum az önceki şunu, şu gözükmesin, bu gözükmesin diyeceğim. Aynı şekilde başka ne gözükmesin arkadaşlar? Mesela şunlar da gözükmesin, bu da gözükmesin. İşte üretici tedarikçi mi yoksa normal tedarikçi mi gibi böyle. Onlar da gözükmesin bana.
Ee, istediğiniz işte gizlemek istediklerinizi tıklayıp o şekilde şey yapabilirsiniz. OK dediğim zaman bakın buradaki alanlarım gitti az önce. Yani sütunları kısaldı. Siz bu kadar sütunları görmek istemiyor olabilirsiniz. Kısaltabilirsiniz arkadaşlar mesela. Ee, onları görmek istemiyorsanız mesela revision, detail, detay kısımlarını vesaire görmek istemiyor olabilirsiniz. Onları gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunları gizleyebilirsiniz. Yorum kısmını, tedarikçi kısmını vesaire gizlemek istiyor olabilirsiniz. E, gizleyebilirsiniz bunları da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar e, burada yine aynı şekilde bunu geçen derslerde biliyorsunuz. Gizlenmiş olan parçaları göster diyoruz. Bu tedavülden kalkmış artık e, olan parçalarınız varsa işaretlediğiniz parçalar onları göster diyor. Bu en alttaki kısımda e, ilgili şuradaki şeyler mesela ayrı ayrı şu an üzerine gelip seçmeye çalışıyorum. Sol mouse'um tıklıyken, sol mouse'umun sol tuşu tıklıyken seçmeye çalışıyorum ama seçemiyorum. Sadece birer birerden seçiyor mesela gördüğünüz gibi. Ben bunları mesela işte e, sol tuşu, mouse'un sol tuşunu basılı tutarken böyle seçmek istiyorum. O zaman şunu gelip row select dediğiniz zaman bu şekilde seçebiliyorsunuz arkadaşlar. O şekilde ona yarıyor. Sonra buradan kopyalayıp direkt yapıştırabiliyorsunuz mesela. Ben şu an varsayılan olarak bu şekilde geldiği için bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Seçmek istemiyorum diye. E, buradaki kısım refresh, yani yenile. Yeni bir değişiklik yaptıysanız özel, yani yaptığınız değişiklik gözükmüyorsa şuraya refresh yaptığınız zaman direkt yeniliyor arkadaşlar. Bu kilidi zaten biliyorsunuz. İlgili adetler üzerine değişiklik yapacaksak kilidi açarak o şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımda da ilgili e, parçalarınızın listesini almak için, e, çıktı almak için, Excel çıktısını almak için alabiliyoruz. Mesela Türkçe olarak tamam, next diyorsunuz. Buradan semicolon olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Aynı mantık, yani buradaki çıktı geçen derste de göstermiştim çıktı alma şeklini. E, history kısmındaki ilgili parça üzerindeki çıktıları nasıl alacağı ile ilgili. Burada da aynı mantık. Buraya da yine gelip isim verdikten sonra OK derseniz o şekilde çıktı alıyorsunuz arkadaşlar. Excel çıktısı. Sonra o parçalar üzerinde böyle detaylı incelemeler yapabilirsiniz Excel üzerinde. Buradaki soru işareti de arkadaşlar işte buradaki düğmelerin tıklayınca ne iş yaptığı ile ilgili size bir kısa böyle bir özet veriyor arkadaşlar bu şekilde. Sadece bir bilgi amaçlı arkadaşlar. Buradaki kısım arkadaşlar işte arama yapacağınız bir parçanız varsa o parçanın işte yıldız koyarak böyle bir e, arama yapabilirsiniz mesela. Yıldız koymadan da arama yapabilirsiniz mesela işte arkadaşlar. Mesela tire bir ile başlayan ne varsa getir dediniz. Mesela şuradaki tire bir mesela işte. Yıldız koyarsanız arkadaşlar direkt hepsi varsa hepsini getirir mesela, birden çok şeyiniz varsa. Onu da söyleyeyim. Enter'e basıyorsunuz yazdıktan sonra da.
Burada kısımda da işte e, neye göre ben arayayım diyor. İşte part numarasında şuradaki numaraya göre mi arayayım? Yoksa isme göre mi arayayım? İşte genel olarak arayayım mı yoksa belirtmiş olduğunuz bir aralıkta mı arayayım diye size söylüyor. İşte siz onu o şekilde belirtebiliyorsunuz. Ama bu varsayılan olarak bu şekilde gelmesi daha iyi arkadaşlar. Bu şekilde gelsin. Bir karıştırmanıza gerek yok arkadaşlar bunu. Buradaki alanlar bu şekilde. Başka da bahset, bahsetmediğim bir şey yok diye düşünüyorum bu kısımda. Bir sonraki derslerde şu e, kategoriler ve buradan nasıl bir e, dışarıdan içeriye nasıl bir veri aktarabiliriz onu anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.